Merhaba arkadaşlar <laughs> diyerek klişe, klişe lafla başlayalım. Evdekal, evdekal, evdekal. Sonra dedik ki ne yapalım, ne edelim. Klasik ilkokulda öğrendiğimiz şeyleri yapalım dedik. Ee, internetten izliyorum. Sonra geliyorum burada video çekiyorum. Şimdi şey yapacağız dedik. Bir tane elma çekirdeği yaptık. Filizlendirdik falan. Şimdi mandalina çekirdeği yapalım dedik. Ee, mandalinaları kabuğunu, şey çekirdeğini alıyorsunuz. Ee, çekirdeklerin kabuğunu soyuyorsunuz. Sonra da böyle bu şekilde peçeteye koyuyorsunuz arkadaşlar. Kabukları da burada. Yani ben size kabuklu halini de göstereyim hatta. Şimdi <laughs> bütün dilimlerle çekirdek yokmuş. Biz önceden yapmıştık bunu da. Allah! Dur bekle. Ee, yani bazıları çok küçük, bazıları büyük falan. Bunlar da kabuklu e, şey mandalina çekirdekleri arkadaşlar. Biz bunları soyduk, böyle oldu. Sizin için bir tane daha mandalina yedim. Canım istemiyorken. <laughs> Şimdi bir de şey vardı. Nasıl bir bilgi vardı? <laughs> Mandalina çekirdeklerini e, şey yapabiliyor musunuz? <laughs> Kopya alabilir miyim? Normalde bunları bu şekilde de toprağa verebiliyorsunuz. E, ama o zaman da top, yani toprağa dediğim şey işte peçeteye önce, sonradan toprak olacak. <laughs> e, şey o zaman süresi uzuyormuş. Filizlenme için süresi uzuyormuş. E biz de malum evdeyiz. Hoş şimdi e, şey filizlendikten sonra mandalinayı elimize almış olmayacağız ama o da bir şey işte yani. Evet arkadaşlar, biz şimdi e, soyduğumuz e, mandalina çekirdeklerini peçeteye yerleştiriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu uç noktalar var ya, şunlar. Bunlar böyle yukarıya doğru bakacak. Yani bir, iki, üç, beş sıra önemli değil. Aralıklı olması gerekiyor. Peçetenin üstüne yapıyorsunuz bu arada. Sonra bu şekilde kapatıyorsunuz. Ve ıslatmaya başlıyorsunuz. Burada önemli olan şey bu, çok ıslatmamak. E diyeceksiniz bunu nasıl ölçeceğiz? İşte bu kullandığınız peçete çok böyle paramparça olmayana dek. Aynen bu şekilde. Sonra bir daha katlıyoruz. Ve origami gibi böyle böyle gidiyor işte. Bir daha bir daha. <clears throat> Aynen. Şimdi katladık ya bunu. Bu şimdi gidiyor nereye? Poşetin içine. Buzdolabı poşeti aldık. Onun içine koyuyorsunuz. Tamam. Şimdi bu peçeteyi arkadaşlar herhangi bir poşete koyuyorsunuz. Poşete de koyduktan sonra poşetin içindeki havayı da alıyorsunuz. Biz şimdi yapalım. Siz de bir görün. Hani çok tabii ki de gidip vakumlanacak derecede değil ama olabildiğince havayı boşaltıyoruz. Sonra bir daha katlıyoruz. Yine hava almaması için. Önemli olan nokta bu.
Bunu da böyle yaptıktan sonra oda sıcaklığında güneş ve ışık görmeyecek bir yere beklemeye bırakıyorsunuz. Biz çekmeceye koyduk. Siz de artık dolabınıza çekmeceyi oraya buraya bırakın. Biz şimdi bunu bantladık arkadaşlar. Bunda ortalama on on iki gün, işte on beş günde falan normalde artık <clears throat> dallanmaya başlayacak. Onu da böyle elleyerek anlayabiliyorsunuz böyle daldan. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar filiz oldu değil mi? Filizden fidana geçecek. Fidanlar ağaca. <laughs> Şimdi henüz çok küçük bir e, tohum, yani filiz olduğu için böyle küçük bir saksı yarattık kendi kendimize. Bunları da böyle delmemizin sebebi olayımız şu olacak. Buna şimdi koyacağız şeyi, toprağı ve şeyi, filizi. Suladığımız zaman da bu su altından akacak diye böyle bir şekil yaptık kendi kendimize. Fidan olduktan sonra normal saksıya alacağız. Yes. Dur bumerang yapayım. Evet, şimdi de suları geliyor arkadaşlar. Genelde hangi çiçeğinizi sularsanız sulayın, zaten her zaman içme suyu kullanın. Bir de oda sıcaklığında olsun. Bunu gerçekten uyguladığım için biliyorum. <laughs> Can suyu dedikleri bu mu oluyor şimdi? Evet. Bu hallerinden sonra da yine güneşe alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunlar bu hale dönüyor. Bundan sonra zaten büyük saksıya aldınız mı her zaman günlük kontrolünüzü, sulamanızı yapacaksınız. Güneş görecek şekilde. Bunlar da daha büyüyecek. Biz hala daha büyük haline gelemedik. Evet, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler. Görüşürüz inşallah yine.